İki Mutfak Tek Tabak'tan selamlar. Bugünkü tarifimiz el açması patatesli börek. Malzemelerimiz şu şekilde. 8 su bardağı un, 2 bardak su, 2 su bardağı süt, 1 tatlı kaşığı toz maya, 2 tatlı kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 5 adet patates, 2 adet kuru soğan, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 100 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ ve çörek otu. Şimdi tarifimizin yapılışına geçebiliriz. Soğanlarımızı soyup yemeklik doğradıktan sonra tavamızın içerisine ekleyelim. Ardından 1 çay bardağı zeytinyağı dökelim ve ocağın altını yakalım. Soğanlar biraz öldükten sonra pul biber, tuz ve karabiber ekleyelim. Rendeleyip yıkadıktan sonra suyunu sıktığımız patatesleri de soğanın üzerine alalım. Pişirdikten sonra soğuması için kenara bırakalım. Karıştırma kabımıza 6 bardak un, 2 bardak süt, yarım bardak su, maya, tuz, şeker ve sirkeyi alarak spatula yardımıyla karıştırmaya başlayalım. Kalan bir bardak suyu da ilave ettikten sonra sıvı yağ dökelim. 2 bardak unumuzu da hamura yedirerek kontrollü olarak ekleyelim. Hamurumuz ele yapışacak kıvamda olmalıdır. Masamızı unlayalım, hamuru burada da yoğurmaya devam edelim. Ardından bezelere ayırdığımız hamurun üzerine temiz bir bez örterek 10 dakika dinlenmeye bırakalım. Hamurlar dinlenirken biz de hamurun arasına süreceğimiz tereyağını eritelim. Hamurlarımızı yağ dökmüş olduğumuz masaya aldıktan sonra el yordamıyla biraz büyütelim ve üst üste gelecek şekilde bir borcamın içine yerleştirelim. Aralarına yağ sürülmüş hamurların üzerini streçle kapatıp 10 dakika dinlenmeye bırakalım. Dinlenmiş olan hamurumuzu masaya alalım, üzerine bir yemek kaşığı tereyağı dökelim. Bu şekilde el yordamıyla hamurumuzu açmaya başlayalım. Yırtılmayacak vaziyette ince olana dek açalım. Bir ucunu üstüne katladıktan sonra patatesini ekleyelim ve rulo yaptıktan sonra şeklini verelim. Şekil alan böreğimizin üzerine elimizle biraz bastıktan sonra tepsimizin içine alalım. Bütün hamurları bu şekilde sardıktan sonra tepsiye alabiliriz. Bir adet yumurta sarısına bir yemek kaşığı yağ ekledikten sonra böreklerimizin üzerine fırça yardımıyla sürelim. Sonrasında çörek otuyla süslediğimiz börekleri önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 20 dakika pişirelim.
Tarifimizi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.